Maceraperest ve gözü pek biri olan Wim Hof, aşırı soğuğa dayanma kabiliyetiyle genelde buz adam olarak bilinir. dokuz dünya rekoruna sahip olan Wim Hof, iki bin sekizde bir saat on üç dakika kırk sekiz saniye buzlu suyun içinde kalarak önceki dünya rekorunu kırmıştır. Wim, bu yeteneğini düşünce gücüyle yaptığını ve vücut termostatını çalıştırarak aşırı soğuklara dayanabildiğini söylüyor. Dünyanın Yunus çocuk olarak tanıdığı Ben Underwood, çocukluğunda geçirdiği kanser sonrası gözlerini kaybeder. Ancak gözlerinin görmemesine rağmen bisiklete biniyor, basketbol oynuyor ve daha birçok aktiviteyi yerine getirebiliyor. Kendi tekniğini geliştiren Underwood, sonar seslerini kullanarak cisimlerin yerlerini saptıyor ve zihninde resmini çiziyor. Ben Underwood, dünyada bu tekniğin görüldüğü tek kişidir. Acı hissetmeyen adam olarak bilinen Tim Cridland, irkilmeden kollarını iğne batırabilmekte, korkunç gösterilerle insanları hayrete düşürmektedir. Bilimsel araştırmalar sonucu Tim'in diğer insanlara göre acı eşiğinin çok daha yüksek olduğu saptandı. Tim, bunun sadece maddeyle sınırlı kalmadığını, vücudunun aşırı sıcağa ve soğuğa dayanabileceğini de söylüyor. bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu olan Stephen'a üç yaşındayken otizm teşhisi konuldu. beş yaşında yeteneği keşfedilen Stephen, perspektif çizimler çizebiliyordu. sekiz yaşına geldiğinde konuşabilen Stephen'ın ilk kelimesi kağıt olmuştur. Ergenlik dönemine geçişte Stephen, dünyayı hayrete düşüren bir başyapıta imza attı. Tokyo kenti üzerinde helikopterle yaptığı kısa bir turun ardından Stephen, şehrin on metrelik panoramik bir resmini çizdi. Dünyayı hayrete düşüren bu resimde ara sokaklara kadar her şey aynı, hatta kapıların daire numaraları bile yer alıyordu. İnsan hesap makinesi olarak bilinen Scott Flansburg, en başarılı otistik hastalarından bile daha hızlı dört işlem yapabilmekte. Diğer işlemleri kullanmadan zihinsel hesap yeteneğini dokuz yaşında keşfetmiştir. Birçok dizi, film ve şovda yer alan Flansburg, ayrıca eğitmenlik de yapmakta. Katıldığı birçok konferansta daha hızlı olabilmesinin tek yolunu cevapları daha hızlı söylemek olarak belirtmiştir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.